Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öğrenci tiplerine başlıyoruz. Öğrenci tipleri olarak en başta iki, iki skecimiz var. İlk skeci de doğru düzgün izlemenizi çok isterim. Şimdi biz de videoya en iyisi başlayalım. Evet öğrenciler, yarın gezimiz olacak. Bunları ailenize imzalatacaksınız.
Oley, gözü var, gözü var. Yo.
Öğrenciler ücreti tamamen yüz elli T L. Bir de yarın ailesi izin vermeyen veya getirmeyenlerle defter kitap getirsinler. Yarın burada oturup ders işleyeceğiz.
Niye ücretli ya? Of.
Öğretmenim ben dağıtabilir miyim? Tamam çocuğum, al dağıt. Tamam öğretmenim, hemen dağıtıyorum. Al. Al. Kanka çok heyecanlı olacak ya. Bu da bana kaldı. Evet öğrenciler, çıkarın izin kağıtlarınızı. Buyurun hocam. Annem hocanın da gönlü olsun diye üç yüz T L gönderdi.
Buyurun hocam. Benimkiler de burada.
Alayım yavrum.
Tamam.
Bir. Benim sağ atmayı unuttum. Şöyle beş yüz kırk. Burayı göster. Tamamdır. Buyurun hocam, bu da benimki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.